Herkese merhaba. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hatice.
Ben Furkan. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lulu Kafe'deyiz. Ee, burası Senegal'de bir kafe. Dışarıdan açtık videoyu.
Evet.
Ee, size de birazdan kafeyi göstereceğiz. Bugün böyle kahvemizi içerken sizle sohbet etmek istedik. Genel olarak hayatımızda ne değişti, neler yapıyoruz, bunları konuşacağız. Ee, yine sizlerin... Evet, şimdi açıyı değiştirdik. Videoda fark etmişsinizdir. Çünkü çok fazla e, ışık geliyordu. Sizleri rahatsız etmek istemedik.
Evet, e, ya, e, biraz böyle konum olarak e, içeride de çok müzik çalıyor. O yüzden içeri geçmek istemedik, dışarı geçtik. Dışarısı da hafif gürültülü ve rüzgarlı ama e, umarım e, videoya çok yansımıyordur ve güzel çıkıyordur. <laughs> Evet, bugün nelerden bahsedeceğiz?
Evet.
Furkan'ın da biraz bahsettiği üzere e, hayatımızda neler oluyor? Aslında bundan bahsetmek istiyoruz. E, hayatımızda neler değişti veya neler oluyor, neler olacak, belki bunlardan söz edebiliriz. O zaman kahvelerimizi biz aldık. Siz de aldıysanız videoya geçelim.
Başlayalım. Evet, ilk olarak e, şu an Şubat ayında biz videoyu kaydediyoruz. Muhtemelen bu ay içerisinde de kanalımıza yükleyeceğiz. E, evliliğimizde bir yıl bitti <laughs> genel olarak.
Bitmedi daha canım.
Yani on altı Şubat'ta artık yüklediğimiz tarihten itibaren bir yıl olacak.
Yani bir yıl, evet bir yıl olacak, doğru. Yükledikten sonra bir yıl <laughs> olacak şu an değil.
Evet, Senegal'e geleli de e, yaklaşık işte bir yıl oldu. E, bu süreçte tabii bir ara Türkiye'ye gittik. Kısa bir süreçte Instagram'daki takipçilerimiz biliyorsunuz sizler.
Aynen öyle. Ee, bir Türkiye'ye gidip geldik, düğünümüzü yaptık. Ondan sonra e, tekrar Senegal'de devam ediyoruz iş hayatımıza, normal koşturmacalara. Ee, ya bu süreçte nasıl oldu? Ee, tabii ki düğün olayı e, bizi elbette biraz yordu. Ee, git gel e, vesaire, yolculuk falan derken, ama çok eğlenceli, çok güzel oldu. Her şey, evet, her şey çok içimize sindi, değil mi?
Unutulmaz oldu çok fazla. Evet. Evet.
Ee, çok beğendik her şeyi gerçekten. Hatta sizler için de bir video koyduk e, düğünümüze dair. Onu da izlemediyseniz mutlaka bu videodan sonra izleyin arkadaşlar. Ee, her neyse düğünümüz oldu. Ondan sonra e, tekrardan döndük e, Senegal'e. E, Senegal'e dönüşten sonra bir Furkan hastalık geçirdi.
Evet, ben döner dönmez hastalandım arkadaşlar. E, mevsimsel olabileceği söylendi veya işte biliyorsunuz virüsler zaten çok kol geziyor. E, onlardan olabileceği söylendi. Belki hava değişikliğinden olacağı söylendi. Ben baya böyle hani yatak döşek derler ya, öyle bir hastalık geçirdim. E, üzerinize afiyet, bir e, istifra vesaire de olmuştu. Çok şükür şimdi atlattım. Biraz daha iyiyim. Yani iyiyim aslında.
Evet, gayet iyi.
E, o hastalık <laughs> sürecinde de e, evde birkaç gün istirahat ettim. E, öyle
Ee, o şekilde bir e, telaşemiz oldu. Onun dışında e, normal okul düzenine devam ediyoruz. İşte işe git gel, işe değil daha doğrusu okula git gel. Bizim işimiz okulda. Okula git gel e, yapıyoruz. Aynı şekilde hafta içleri. Hafta sonları normal e, işte boş zamanlarımız oluyor. Bu boş zamanlarımızı değerlendirmeye çalışıyoruz. E, haliyle tabii burada da e, Senegal'de de ikinci dönem başlamış oldu aslında biz Türkiye'den döndükten sonra.
Evet.
Şimdi ikinci dönemin e, böyle hızlı bir koşturmacası, işte sınavlarıdır, e, telaşeleridir. Öyle devam ediyoruz aslında.
Evet, aslında bizim Türkiye'ye gittiğimizi bilen öğrencilerimiz de belki burada bizi takip ediyorlardır. Ee, onlar da böyle geri döner dönmez bir e, Türkiye merakı oldu. Bize sorular sordular Türkiye ile alakalı. Hani bizim hediyemiz dediler. Ee, tabii biz de Nasrettin Hoca misali hemen fıkrayı hatırlattık. Dedik ki parayı veren düdüğü çalar. Ee, şaka bir yana. E, Türkiye ile alakalı tabii ilgi alakanın her zaman olduğunu biliyoruz. E, çocuklara da böyle bir yandan işte şarkılar, türküler vesaire öğretmeye çalışıyoruz. Bir yandan biliyorsunuz yirmi üç Nisan yaklaşıyor. yirmi üç Nisan'ın hazırlıkları daha şimdilerden, Şubat'tan, Mart'tan da başlıyor.
Evet, evet.
Ee, geçen sene güzeldi. Tam yirmi üç Nisan'da ilk aktivitelerimizi burada gerçekleştirmiştik. Şimdi daha farklı, daha güzel şeyler çıkartmak istiyoruz. Onları da size böyle zaman zaman paylaşacağız.
Zaten okuldan da kesitler paylaşıyoruz Instagram'dan. Bilmiyorum Instagram'dan bizi takip ediyor musunuz? Etmiyorsanız oradan mutlaka e, takip edin. Aynı isimle Instagram'da da varız arkadaşlar. E, oradan okul hayatından, günlük yaşamımızdan birçok şey paylaşıyoruz. Bu arada e, Senegal'de hava durumunu merak edenler var. Orada hala sıcak mı diyenler var. E, şu mevsimlerde e, işte Kasım sonrası, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat daha çok daha bir serin oluyor. Ama serinlik dediğim sadece akşamları ve sabahları bir serinlik. Mesela şu e, saatler, e, saat şu an iki falan mesela.
Evet.
E, gündüz vakti oldukça sıcak oluyor. Yani öyle e, rahatsız edici bir soğukluk olmuyor. Hafif bir rüzgar esintisi var ama hava sıcaklığı yirmi beş yirmi altı dereceler. Bazen yirmi üçlere falan düşüyor. E, çok güzel bir hava oluyor yani. Öyle ılık bir hava.
Ama tişörtle de durulmaz ya. Onu da söylemek lazım aslında.
Yok ya, ben şu an mesela sivit giydim, sıcakladım ya.
Tişörtle durulmuyor. Ben de ya birkaç gün tişört giyeyim dedim. Üşüdüm çünkü hava sıcak ama rüzgar çok esiyor. Biraz böyle hani şey fön makinesinde karşısında gezmek gibi onun etkisi var yani.
Belki evet, rüzgar rahatsız ediyor.
Rüzgarın rahatsız etmesi çok fazla. Mesela yazın böyle değildi. Daha kuru bir hava vardı.
Ama yazın da kötüydü.
Terletiyordu.
Şu an bence iyi.
Tabii şimdi böyle daha hani esintili bir hava var. Ama dediğim gibi yani yirmi beşli derecelerde sabit gibi. Şubat ayında yirmi beş derecede ilk defa yaşıyoruz aslında.
Evet öyle. Ee, onun dışında neler yapıyoruz veya neler yapacağız? Bir planlar vesaire. Bunlardan bahsedelim mi?
Ya onun dışında işte bir gezi yapma planımız var arkadaşlar. Epey süredir istediğimiz bir yer vardı. İnşallah oraya çok gitmek istiyoruz.
Evet.
Burada e, dönem Türkiye'den farklı olarak üç dönem sürüyor. E, yani bizde biliyorsunuz bahar dönemi, güz dönemi vardır. Burada bir orta dönem de var. Sonra yaz dönemine kadar okul uzamaya devam ediyor. Tam o arada bir iki haftalık bir tatil oluyor Senegal'de. O tatilin belki üç dört gününe bir yerlere bir kaçmak, gitmek istiyoruz. Ee, İnşallah sizlere de göstereceğiz bunu.
Bakalım.
Hani eğer gidebilirsek, başarabilirsek böyle bir isteğimiz var.
Evet.
Onun dışında Senegal bildiğimiz gibi aslında size gösterdiğimiz gibi tabii ki kendine göre zorlukları var bu coğrafyalarında. Ama e, alıştığımızı soranlar, alışıp alışmadığımızı soranlar için alıştık. Herhangi bir problem yok.
Aynen öyle. Ee, yani normal bir şekilde devam edebiliyoruz. Ee, öyle çok bir zorluğunu hissetmiyoruz aslında. Ee, hatta planlar bile kuruyoruz işte az önce Furkan'ın da bahsettiği gibi. Bakalım e, inşallah ayarlayabilirsek e, her şeyi. E, birkaç böyle bir aklımızda bir yer var. Oraya gitmeyi düşünüyoruz. İnşallah da gidebiliriz.
İnşallah. Bu arada tabii bir sene oldu biz ama buraya geldiğimizden beri tanıştığımız Türklerin bir kısmı gitti.
Evet.
Yeni Türkler geldi.
Evet, evet.
Gidenlere buradan selam olsun. Onlar da yeni e, görevlerine başarılar diliyoruz. E, yenilere de tekrardan hayırlı olsun diyoruz. Onlar da kanalımızı keşfettilerse diğer videolarımıza da muhakkak baksınlar. E, Senegal için böyle rehber niteliğinde gezi videoları çekmiştik daha önceki videolarda.
Aynen öyle.
Yine Senegal için de de e, videolarımız devam edecek mümkün olduğunca.
Evet, onun dışında e, tabii ki normal düzende devam ediyoruz. Hatta e, kitaplar okumaya, diziler, filmler izlemeye, e, bunları da olabildiğince yorumlamaya ve sizle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu aralar neler okuyorsun Furkan?
Aslında güzel bir noktaya değindin. Ee, bu aralar tabii kitaplarımızın bir kısmını Türkiye'den getirdik seyahatimize birlikte.
Evet.
O çok mutlu etti bizi. Çünkü Türkiye, Senegal'deyken kitaplarımızı bitirmiştik. E, ben daha ziyade internetten P D F vesaire bulduğumda okuyordum.
Furkan'ın klasik P D F okuması.
<laughs> P D F ama tabii kitabın yerini tutmasa da artık yeni dünyanın böyle bir yere evrildiğini söylemek mümkün. E, İbrahim Kalın'ın bir kitabını okudum son zamanlarda. Sana da hatta şu an e, önerdim ve sen okumaya başladın. Kendi e, Gök, Kendi Gök Kubbemiz isimli bir kitabını okuyorum. Bu kitap deneme gibi. Daha ziyade okuyordum.
Bu bitmedi mi?
<laughs> Acaba bu kitap deneme gibi arkadaşlar.
Okuyordun.
Ee, içinde işte müzikten sanata, edebiyattan siyasete pek çok e, konu hakkında İbrahim Bey'in görüşlerini e, öğreniyorsunuz. E, tabii bunların pek çoğu bilimsel dayanağı var ve e, şunu ben çok seviyorum özellikle İbrahim Kalın'da ne yapıyor? Sürekli e, kelimelerin kökenine iniyor.
Hmm.
Benim bu çok hoşuma giden bir şey. Yani konuştuğumuz kelimelerin aslında çoğu zaman farkına varmıyoruz biliyorsun. Onda e, ne var? O kelimeleri e, bizim için tahlil ediyor ve onun üzerinden bir metin kuruyor. Sen ne okuyorsun?
Ben de Babalar ve Oğullar kitabını okumuştum. Hatta Instagram'da paylaştım. Ee, yorumunu da çektim e, video olarak. Onu da paylaşacağım yakın zaman içerisinde. Bu videodan önce muhtemelen paylaşmış olurum. Ee, şu anda da yeni bitirdiğim kitabı göstereyim hemen. Yaşar Kemal'in Yolda isimli hikaye kitabını okudum arkadaşlar. Bu da dün akşam bitti. Buraya getireyim belki e, böyle bir güzel fotoğraf çekerim falan diye yanımda taşıyordum. Hem de size göstermek için. Bu da böyle kısa bir hikaye kitabıydı. Hoşuma gitti benim de. Hatta içinde, evet, içinde Kalem isimli bir e, öykü vardı.
Şey galiba değil mi? Anadolu'daki notları anlattı. Hmm.
E, en çok onu beğendim. <laughs> E, çok e, böyle aklımda kalan öykülerden bir tanesiydi. E, bundan sonra da bakalım evde birkaç tane daha kitap var. Onlardan sırayla devam ederim.
Bu arada benim bir arkadaşım, çok özür dilerim sözünü kestim.
Ya, e,
Bir arkadaşın kalem hakkında makalesi var. Ee, sana önermiştim hatta, okudun mu henüz bilmiyorum. O e, Yaşar Kemal'in kalem hikayesini da tahlil ettiği, size de önereyim.
hatırlamıyorum.
Çok güzel. Özellikle önce e, hikaye okuyup sonra tahlilini okuyabilirsiniz bu vesileyle.
O zaman e, ben bakayım o makaleye.
Evet.
<laughs> Ee, onun dışında dizi izliyoruz ara ara. İşte e, okul genelde zaten e, sabahtan akşama kadar, yani sabah sekizden beşe kadar falan okulda olunuyor. Okuldan sonra da eve gel, işte yemek ye, işte bazen bazı zamanlar dışarı falan çıkıyoruz arada bir ama hafta içi olduğu için çok da çıkmıyoruz, e, yoruluyoruz biraz.
<laughs> Tabii.
Ee, onun dışında yemek yedikten sonra işte çay faslı falan, işte bir şeyler izliyoruz genelde.
Evet.
Ee, dizi varsa dizi izliyoruz. Bazen film izliyoruz. Zoraki Furkan <laughs> sayesinde. Ya ben çok film izlemeyi sevmiyorum. Defalarca burada da söyledim. Çok odaklanamıyorum, sevmiyorum. Ee, ne bileyim, sevemiyorum.
Sarmıyor seni <laughs> herhalde.
Sarmıyor beni yani böyle sürekli bir şeylere odaklı bakmak. Ee, yani film bitiyor falan ya. Herhalde belki o yüzden çok sıkıyor. Ama dizi <laughs> ya dizi izlemeyi daha çok seviyorum.
Ne yapsın, bitmesin ne Allah.
Ama dizi de tabii her diziyi sevmiyorum. İzlediğim birkaç tane dizi var öyle. Yani böyle e, dizi merakta bırakıyor. Haftaya ne olacak falan diye düşünüyorsun. Herhalde o yüzden daha çok hoşuma gidiyor. Daha çok dizi izlemeyi tercih ediyorum. O bile belli bir şeyden sonra sıkıyor aslında. Bilmiyorum genelde.
Ya kaliteli iş bulmak gerçekten çok zor. Bulunca da işte onu tüketiyorsun bu sefer ve hep böyle bir ihtiyaç oluyor. Ee, bir deney var ya, insanlara işte iki çeşit, üç çeşit reçel sunmuşlar. İnsanlar işte reçelleri alıyor. Bunu yirmi yedi çeşit, otuz çeşit sunduğunda almamaya başlamışlar.
Hı hı.
İşte insan kararsız kalıyor. O kadar fazla bir yığınla dizi film önümüzde var ama kimse seçemiyor.
Doğru.
Akşamleyin bakıp yine bildiğimize e, yöneliyorsunuz. Biz şu aralar Kızılcık'ı izliyoruz.
Aynen öyle.
İşte Kızılcık Şerbeti.
Ay Kızılcık Şerbeti'ni izliyoruz.
<laughs> Show T V'den.
Ne kadar eleştiri yağmuru da olsa.
Evet. Belki bitince bilmiyorum, e, eleştirmek de lazım. E, pek çok şeyleri var yani hatalı.
Ya tabii eleştirel yönleri de var. Yani elbette var. Ama sarıyor ya.
<laughs>
Ya farklı ve Türkiye'de işlenmemiş bir konuya değindi. Daha önce işte bir başkadır da böyle bir işte kapalılık açıklık mevzusu üstünden bir e, kurgu vardı.
Aynen.
Şimdi bu Kızılcık onu daha farklı bir noktaya taşıdı. Bizim beğendiğimiz nokta hani ilk defa Türkiye'nin gerçekten e, konularından, güncel konularından birine değinmiş bir dizi olması.
Evet. Ya çünkü her dizide şey var değil mi? Plaza hayatı, işte fakirlik, zenginlik, işte aşk mevzusu falan.
Fakir, ha işte evet, fakirlik, zenginlik. Bunun üstünden giden bir şey.
Ha, tabii burada da var ama ya burada ana tema biraz daha farklı olunca herhalde dikkatimiz daha çok çekti.
Evet. Evet.
O yüzden sardı yani dizi bizi. <laughs>
Ya bu arada bir başka beni saran dizi daha vardı.
Hangi?
İşte paylaştım ama arkadaşlarımız hiç izlemediler hatırlarsan.
Ha ha.
Biz geçen günlerde bir dizi bitirdik.
Net.
Osmanlı tarihiyle alakalı bir dizi. İki sezonluk bir diziydi. İlk sezonu ben geçen sene izlemiştim. E, bu sezonda da Fatih ve Drakula'yı anlatıyordu. Rise of Empire diye bir dizi. E, bu diziyi sonra sorduk arkadaşlarımıza, takipçilerimize. Bu dizinin heh, yorumunu mu görmek istersiniz yoksa başka video yükleyeceğiz, onu mu görmek istersiniz diye.
Ha, saçma olan da bu.
yüzde altmış altı yetmiş civarında dizi yorumunu görmek istediğini söyleyen takipçimiz.
Aynen. Ve bayağı da e, oy kullanan oldu.
Evet, sonra nerede bu takipçiler?
Bu da hayır arkadaşlar, bu ankete katılanlar izlese şunu sadece yeter, yeter.
Yani yetiyordu, doğru.
Ama bu ankete katılanlar bile izlemiyor. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ankete katılıyorsanız şunları izleyin artık, yeter.
Biz genelde çünkü size göre yönlendiriyoruz yani sayfamızı. Tamamen kendimiz çalıp kendimiz oynayalım istemiyoruz. Ee, genelde insanlar ne istiyor, e, neyi beğeniyorlar, neyi izlemek istiyorlar. Ona göre bir kanalımızı yönetiyoruz.
Aynen öyle. Aynen, size çok soruyoruz zaman zaman. YouTube'dan soruyoruz, değil mi?
Tabii.
O ka- e, topluluk kısmından soruyoruz. E, ne bileyim Instagram'dan çok soruyoruz. Ona göre bir şeyler paylaşıyoruz. Ha, tabii ona göre de paylaşmadığımız zamanlar oluyor. Çünkü kanalımızda daha çok ne isteniyor?
<laughs> Yani edebiyat, <laughs> formasyon kalktı mı, kaldırıldı mı?
Formasyon.
Bu soru.
Yeter arkadaşlar, bıkmadınız mı şu formasyondan? Formasyonu bir defa çekebilirim, iki defa çekebilirim. Hadi zorla üç defa falan çekebilirim. Neyini konuşabilirim? Konuştuğum e, kesitler belli, konular belli. Yani bu videolar biraz daha kısıtlı kalıyor. E, biz de çok keyif almıyoruz açıkçası bunları çekerken. E, çünkü didaktik konuşmak zorundasın değil mi?
Tabii.
Yani.
Ve değişebilen şeyler var biliyorsun. Bugün bir kanun değişiyor, bir yasa teklifi vesaire geliyor.
Aynen öyle.
Ee, yeni duruma göre tekrar bir güncelleme yapmak gerekiyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani ben kısaca daha önceki videolarda da hep şey ifade etmiştim. Yani formasyon kalkar, mormasyon gelir. Yani ismi değişir böyle şeylerin.
Yeter yani. Heh.
Nasıl ki dershaneler kaldırıldı, ne bileyim, özel öğretim kursuna dönüştü gibi. Yani bu bir artık e, sistemin şeyi, e, boşluğu yani. Bir şekilde o insanları işte bir mesleğe yönlendirmek için işte öğretmenlik programları, yüksek lisans programları bir şekilde bu aslında oluyor. E, sadece yöntemi değişiyor bir şekilde.
Yani. Çok takılmayın bunlara arkadaşlar.
Yani siz okumanıza, kendinizi geliştirmenize bakın. Bu videoda yine o e, formasyon kalktı mı, kaldırıldı mı ona cevap olsun yani.
Çok girmeyelim lütfen. <laughs> Lütfen.
Kısaca aslında bunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Ee, yani genel talep e, bu yönde olsa da biz biraz e, bu talebin dışına çıkıyoruz. Yani Buna da bilmiyorum, alışmasını istiyoruz belki takipçilerimizin. Çünkü biz en başından beri e, sadece onları çekmeyeceğimizi söyledik.
Tabii.
E, biz aslında burada çok da güzel e, anılar biriktiriyoruz, videolar çekiyoruz. Bunların da izlenmesini e, istiyoruz. E, ısrarla da bunları <laughs> koymaya devam edeceğiz. Tabii ara ara yine isteklerinizi de çekeceğiz. E, ya bunları çekerken daha çok keyif alıyoruz, değil mi?
E tabii. Ya insanız elbette. E, mesleğimizle alakalı şeyleri konuşuyoruz. Sizlere de bir şeyler anlatmaya, e, kendi bilgi tecrübelerimizi paylaşmaya çalışıyoruz.
Aynen.
Ama hani sadece öğretmenlik, e, neyi diyelim, öğretmenlik rolünden ibaret değil hayatımız.
Aynen öyle. Biz heh.
Bir de insanız, e, eşiz, ne bileyim evladız, belki ileride anne babayız.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bunları da birlikte de bizi tanıyın istiyoruz.
Aynen öyle.
E, size olanca samimiyetimizle bir şeyleri aktarmaya çalışıyoruz.
Yine her konuda yardımcı oluruz tabii ki. Ama e, her videomuzda da, e, her konu başlığında da videomuz olacak yani. Bunu söylemek istiyoruz aslında.
Tabii.
Bu şekilde bizim buradaki hayatımız böyle geçiyor. Biraz daha durağan, durgun belki ama keyifli. E, yani öyle sıkılmıyoruz, bunalmıyoruz. Sıkıldığımız zamanlar çıkıyoruz farklı şeyler denemeye. Ee, bu şekilde geçiriyoruz. Yine yazın zaten e, Türkiye'ye tekrar gitme planımız var. Dönüşümüz olacak.
Evet inşallah.
Ee, inşallah tatilimizde yine bir Türkiye'de olacağız. Orada da bakalım e, bir planlar yaparsak onları da tabii ki e, çekeriz.
Takipçi buluşması falan. <laughs> Evet.
Bakalım henüz daha planlamadık ne yaparız ne ederiz falan diye Türkiye'de.
Zaten çoğu planımızı da uygulamıyoruz. O kadar çok gidilecek şey oluyor ki.
Aynen.
Şimdi biliyorsunuz hani telefonlarda şey var, artık sizi hep dinliyorlar. Bir şey konuştuğunuz anda bu önünüze reklam olarak çıkıyor. Biz mesela işte şuraya gideriz, buraya gideriz diye konuşuyoruz. İki dakika sonra bütün Instagram keşfeti zaten bu reklamlarla bezeli oluyor.
Aynı şey oluyor.
Sonra aman şuraya da gidelim, buraya da gidelim derken en son tatilimizde hatırla.
Evet.
Belki elli e, sayfalık liste yapmıştık. Onun yarısından yarısını tamamlayabildik.
Çok azını uygulayabildik. Ya zaman da kısıtlı oluyor. Bir de e, ne bileyim şartlar o an elverişli olmuyor falan derken hepsini uygulayamıyorsun haliyle.
Tabii. Biraz akışına bırakmak gerekiyor sanki.
E, ya biraz evet akışını bırakmak gerekiyor. Çok da moda mod ilerlemek e, doğru bir şey değil belki.
Evet.
Bu sefer kendini kısıtlamış oluyor insan. Biraz e, tabii ki tabii ki aa bunu da yapamadım falan.
Mutsuz oluyorsun bir de. Ay onu yapamadım, geride kaldı.
E, onu düşünüyorsun bu sefer, değil mi?
Bu da oluyor.
Doğru diyorsun. O yüzden biraz akışına bırakmak gerekir. Öyle herhangi bir plan yapmadık. Bakalım gittiğimizde göreceğiz inşallah. Yine bir yerlere gideriz, bir şeyler yaparız, onları çekeriz zaten. Şu an sadece bir hedefimizde olan bir plan var. Bakalım inşallah e, o kısa tatil zamanı onu uygulayabilirsek zaten sizinle de paylaşacağız. E, güzel şeyler olacak inşallah diyelim.
İnşallah. E, o zaman arkadaşlar bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bu video biraz daha e, bizim iç dökmeli bir sohbet videomuz oldu.
Evet.
Umarım beğenmişsinizdir. Sıktıysak hakkınızı helal edin. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.